Şu anda biz Aksaray Tuz Gölü'ndeyiz. Burada tozun toprağın altında, güneşin altında gençler günlerce çalışıyorlar, didinip duruyorlar. Böyle neredeyse hiçbir yerin, hiçbir şeyin ortasında bir yer. Şimdi burada bu gayretleriyle, emekleriyle, hayalleriyle, hayal ettikleri bu sistemlerle emek sarf ederek kendilerini dönüştürüyorlar. Çünkü emek verilen her şey bir şeyleri dönüştürür. Kendileriyle beraber toplumu da dönüştürüyorlar. İşte o emekleriyle mesela bir yıl boyunca çalışmışlar. Roketler adeta volkan patlaması gibi yerden fışkırıyor, gökyüzüne çıkıyor. Nasıl ki volkan patlamaları yeryüzüne değiştiriyorsa o gayretleri sonucunda ortaya çıkan eser tüm toplumu da dönüştürüyor. Ve belki ülkemizin geleceğini, uzay serüvenindeki geleceğini, yüksek teknolojideki geleceğini inşa ediyorlar. Bu hiçbir şeyin ortasında gibi gözüken, işte göze alabildiğine açıklık olan bu ıssız yerde ülkenin milli teknoloji hamlesindeki, yüksek teknolojideki, uzay serüvenindeki kaderi yazılıyor. Tarihi yazılıyor bir anlamda. Bu bizi çok heyecanlandırıyor. Onun yanında diğer tüm sivil alanlarda da işte burada uzay çalışmalarına ait bir projeyi görüyorsunuz. Bunun gibi otuz beş farklı alan var. Biz bunları yapabiliriz diyoruz. Yaptık mı da en iyisini yapabiliriz iddiasıyla çıkabiliyoruz. İşte en büyük dönüşüm bu. Ve bu da yine Tuz Gölü'nde, Aksaray'da, olabildiğince kalabalıklardan uzak, neredeyse hiçbir şeyin ortasında bir yerde gerçekleşiyor. Bu da beni her yıl açıkçası her geldiğimde, dört yıldır geliyoruz buraya, çok duygulandırıyor.